Evlatlarımızı pek sevindirdi. Hediyelerine bayıldılar.
Şimdi sıra senin hediyende. Gel benimle.
Sultan Mehmet Han oğlu Sultan Ahmet'i yüz bin akçe mehr ile zevceliğe kabul ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Talibi bulunduğunuz Abdullah kızı Kösem Sultan'ı Sultan Ahmet Han vekili olarak zevcen olarak aldın mı?
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Şahitler olarak sizler de kabul ettiniz mi?
Ettik.
Ettiniz mi?
Ettik.
Ettiniz mi?
Ettik.
Şahitlerin şehadeti üzerine ben dahi akdi nikah eyledim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Ne oluyor Ahmet?
Allahümme ec'al hâzen nikaha meymunen mübareken vec'al beynehuma ulfeten ve muhabbeten ve karara. Ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara.
Seni azat ediyorum Kösem.
Allahümme ellif kema ellefte beyne Adem ve Havva ve kema ellefte beyne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve Hatice'tel
Artık hürsün.
Ne demek bu?
Kübra ve kema ellefte beyne Aliyin ve Fatime'te Zehra. Allahümme a'tiyehuma evladen saliha ve rizkan vasi'a ve umran tavila.
Bu bizim nikahımız Kösem. Senin bebeğin.
Rabbena heb lena min ezvacina ve
Ahmet bana dünyaları bahşetti.
zurriyatina. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Benim sevgilim, sultanım. İki cihandaki en kıymetli hazinem.